Rüyada çardak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çardak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çardak görmek. Çardak özellikle asma çardağı olursa hizmette kusur etmeyen, zengin ve güzel kadınla tabir edilir. Çardak bekar için evlenmeye, evli için çocuğa, yoksul için zenginliğe, bir şeyden korkan için bundan kurtulmaya delalet eder. Kişinin devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.